Sevimli dostlar. Yürüyormuş balık bir gün yolda. Aniden bir çöp çıkmış karşısına. Balık bu çöpü ne yapacaktı katırla?
Duvarın üstüne mi koyacaktık?
Çöp kutusuna atacaktık.
Aa, olamaz.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak. Oynuyormuş balık bir gün parkta.
Vun vun vun.
Düşmüş oyuncağı birden çamura.
Aa.
Balık bu durumda ne yapmalı acaba?
Oynamaya devam mı edecektik?
Suyla temizleyecektik.
Aa, hayır.
Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Tertemiz dünya seni alkışlayacak. Çöpü çöp kutusuna at, oyuncağını temizle bak. Pırıl pırıl dünya seni alkışlayacak.
Ne oldu ördek, kıvranıyorsun, sıkıştıysan neden söylemiyorsun?
Oyun yarıda kalacak ya.
Sıkıştıysan sıkıştıysan koş hemen tuvalete, sonra devam et eğlenmeye. Tuvaletin bitince elini yıka yine, sonra devam et eğlenmeye. Ne oldu balık, sallanıyorsun, sıkıştıysan neden söylemiyorsun?
Oyuna daldım, unuttum.
Sıkıştıysan sıkıştıysan koş hemen tuvalete, sonra devam et eğlenmeye. Tuvaletin bitince elini yıka yine, sonra devam et eğlenmeye.
Ne oldu çocuklar, sizde bir şey var. Sıkışınca demeyen altına yapar. Sıkıştıysan sıkıştıysan koş hemen tuvalete. Sonra devam et eğlenmeye. Tuvaletin bitince elini yıka yine. Sonra devam et eğlenmeye. Sabah oldu uyandık, gün doğdu hemen kalktık. Bak annen karşında, o sesi duyduktan sonra ne diyeceksin küçük balık?
İyi akşamlar mı?
Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de. Sabah oldu uyandık, gün doğdu hemen kalktık. Bak baba karşında, o sesi duyduktan sonra ne diyeceksin küçük balık?
Hayırlı işler mi?
Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de anne babaya, günaydın de arkadaşlarına, günaydın de dünyaya, gülümsesinler sana. Günaydın de.
Günaydın.
Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem, annem annem canım annem benim güzel annem.
Al beni kucağına, öp, sev, okşa, kokla. Sar beni kollarınla, hiç bırakma. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Oyunlar oynat bana, uyut masallarınla. Rüyalara dalayım güzel kokunla. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Gezdir beni parklarda, dünyayı göster bana. Mutluyum, güvendeyim hep yanında. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Annem annem canım annem, annem annem bir tanem. Annem annem canım annem benim güzel annem. Günün en güzel saati geldi şimdi. Bir bir sayalım bütün köpükleri. Bu köpük nereden geliyor acaba? Hiç düşünme sen, hemen sor balığa.
Mutfaktan mı?
Uh-oh. Bıcı bıcı yapalım, tertemiz olalım, kirleri atalım banyoda. Bıcı bıcı yapalım, sonra sarılalım tertemiz bir havluya. Günün en güzel saati geldi şimdi. Bir bir sayalım bütün köpükleri.
Bu köpük nereden geliyor acaba? Hiç düşünme sen, hemen sor balığa.
Salondan mı?
Uh-oh. Bıcı bıcı yapalım, tertemiz olalım, kirleri atalım banyoda. Bıcı bıcı yapalım, sonra sarılalım tertemiz bir havluya. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kahvaltıdan sonra hemen koş banyoya. Bir macun bir fırçayla ne yapmalı sor balığa.
Saçlarımızı mı tarayacağız?
Uh-oh. Dişlerini fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Akşam uyumadan önce dişlerin çürümesin diye bir macun bir fırçayla ne yapmalı sor balığa.
Boya mı yapacağız?
Uh-oh. Dişlerini fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Fırçala sen de. Fırçala böyle. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse.